Gece olduğunda zihnin birden canlanıyormuş gibi hissetmen çok normal. Gün boyunca yapmak istediğin şeyleri yapamamış olsan bile gecenin o sessiz saatlerinde sanki görünmez bir enerji açılır. Düşünceler derinleşir, odak artar, yaratıcılık yükselir, beyin daha berrak çalışır. Bir bakmışsın ki gündüz 5 dakikada sıkıldığın bir işi gece bir saat boyunca sıkılmadan yapıyorsun. Ben gündüz neden böyle odaklanamıyorum diye sorarsın kendi kendine. Neden gece bir anda zeki, hızlı ve yaratıcı oluyorum? Bu nasıl mümkün? Bilim buna çok net bir cevap veriyor. Geceleri beynin filtre sistemi kapanır. Gündüz beynin etrafındaki her şeye karşı alarmdadır. Telefon titreşimi, sesler, sosyal medya uyarıları, dışarıdaki kalabalık, yapılacak işler, insanların varlığı, konuşmalar, sorumluluklar. Beyin tüm bunları takip etmek zorunda kalır. Üstelik gün boyu aldığın binlerce mikro uyaran ve dopamin darbeleri zihnin doğal ritmini bozar. Bu yüzden gündüz çalışmak çoğu insanda verimli değildir. Çünkü beyin temiz düşünmez. Sürekli kesilir, dağılır, yorulur. Ama gece, gece beyin farklı moda geçer. Güneş battığında vücudun sirkadiyen ritmi değişir, kortizol düşer, serotonin dengelenir, beynin tehdit algı sistemi olan amigdala sakinleşir. Böylece beynin yüksek uyarılma hali azalır, dış uyaranlar yok olur, günün koşuşturması biter. Kimse senden bir şey beklemez. Etraf sessizdir, telefon çalmaz, bir şey yetiştirme baskısı yoktur. Ve tüm bunlar birleşince ortaya şu çıkar: beyin sonunda özgür kalır. Stanford Üniversitesi'nin yayınladığı bir araştırma, geceleri beynin Default Mode Network adlı bölgesinin daha aktif olduğunu ortaya koydu. Bu bölge hayal gücünü, derin düşünmeyi, yaratıcı bağlantıları, problem çözmeyi ve yeni fikir üretmeyi yönetir. Yani gece beynin yaratıcılık ve odak moduna girer. Bu yüzden gece ders çalışan birçok insan gündüz çalışırsa verim alamaz ama gece bir anda akışa girer. Çünkü gecenin sessizliği sadece dış dünyayı değil, iç dünyayı da sakinleştirir. Gece olunca düşünceler hem daha net hem daha derindir. Beyin birden kendini yorulmuş değil özgürleşmiş hisseder. Gündüz sana ağır gelen şey gece hafif gelir. Gündüz anlamadığın konular gece daha akıcı gelir. Gündüz karmaşık olan problemler gece daha hızlı çözülür. Bunun sebebi gece zekası diye romantik bir kavram değil. Tamamen nörokimya. Çünkü gece dopamin düşük ama kontrollüdür. Adrenalin düşük ama odaklanmaya yeterlidir. Serotonin dengeli olduğu için kaygı azalır. Melatonin artmaya başladığı için zihin sakinleşir. Bu üçlü birleştiğinde beyin mükemmel bir çalışma moduna geçer. Bu yüzden geceleri ders çalışanlar "ben gece daha iyi çalışıyorum" cümlesini defalarca söyler.
Aslında bu cümle yanlış bir cümle bile değil. Gerçekten de gece beyin optimum performans gösterir. Fakat işin başka bir boyutu daha var. Gece çalışmak kolaydır çünkü kimse seni bölmez. Kimse soru sormaz. Kimse senden bir şey beklemez. Telefon çalmaz. Yargılanma, kıyaslanma, rahatsız edilme ihtimali düşüktür. Bu yüzden gece beyin özgürdür. Ve özgür zihin hızlı öğrenir. Beynin bir göreve odaklanması için düşük dış uyaran plus yüksek iç denge gerekir. İşte bu formül gece doğal olarak oluşur. Geceleri ilham gelmesi de bundan. Sen aslında ilham almıyorsun, sadece beynin sonunda kendinle baş başa kalıyor. Fikirler kaçmıyor. Çünkü onların akmasına izin veren bir ortam var. Yine MIT'den gelen bir araştırma gösteriyor ki gece 23.03 arası beyin en yüksek içsel veri işleme moduna giriyor. Bu saatlerde beynin bellek merkezleri daha aktif, yaratıcı düşünme daha güçlü, karmaşık bağlantı kurma yeteneği daha yüksek. Bu yüzden bazı insanlar gece oturup bir saat ders çalışıyor ama gündüz 4 saat çalışsa aynı verimi alamıyor. Ancak işin kritik kısmı burada başlıyor. Gece çalışmak doğru kullanılırsa bir güçtür, yanlış kullanılırsa bir felakettir. Çünkü beyin gece güçlenirken aynı anda dinlenmek de ister. Gece öğrenilen bilgi uyuyunca kalıcı hale gelir. Eğer uyumazsan öğrendiğin bilgiler uzun süreli hafızaya geçmez. Bu yüzden gece verim alıp sabah bitkin uyanan öğrenciler kendilerini hem enerjisiz hem moralsiz hisseder. Çünkü beyin bilgiyi işlemeye fırsat bulamaz. Yani asıl formül şu: gece odak, kaliteli uyku, maksimum öğrenme. Bu formülde bir eksik olursa beyin çalışmayı reddeder. Gündüz verimsiz hissedersin. Gece odaklanırsın ama ertesi gün hiçbir şey kalmaz. Bu döngü doğru yönetilmezse motivasyon çöker. Bu yüzden sana bir sır vereyim. Gece verimli çalışmak istiyorsan mutlaka uyku ile desteklemelisin. Bir konuya gece saatlerinde çalışırsan sonra 90 dakikalık uykuyla o bilgiyi beynin sabitler. Bu yüzden gece çalışmanın hemen ardından uyumak beynin notları kaydetmesi için en doğru zamanlamadır. Bilim buna sleep consolidation diyor. Yani uyku ile pekiştirme. Bununla ilgili Harvard'da yapılan bir deneyde öğrencilerin yarısı gece çalıştıktan sonra uyudu, yarısı ise sabaha kadar uyanık kaldı. Ertesi gün yapılan testlerde uyuyan grup %40 daha fazla hatırladı. Çünkü uyku bilgiyi sağlamlaştırdı. Gelelim gece çalışmayı sevenlerin neden çoğaldığına. Modern çağda insanlar gün boyu dijital uyaranlara maruz kalıyor. Telefon, sosyal medya, reklamlar, akışı bitmeyen içerikler. Beyin gündüz bu bombardımandan kafasını kaldıramıyor. Bu kadar uyaran altında ders çalışmak imkansız. Ama gece tüm bu uyarıcılar kesiliyor. Dopamin düşük olduğu için odak kolaylaşıyor. Bu yüzden gece daha iyi anlıyorum hissi oluşuyor.
Aslında anlaman değişmedi. Gündüz dikkatini çalan şeyler yok oldu. Gece çalışan birçok öğrenci kendini gece insanı zannediyor. Ama gerçek şu: onlar gece insanı değil, sessizlik insanı. Sessizlik zihnin doğal halidir ve gece bunu ücretsiz sunar. Peki bu iyi bir şey mi? Evet, doğru yönetilirse çok iyi. Ama sadece gece çalışıp uyumadan devam etmek beyni çökertebilir. O yüzden sana şu tavsiyeyi vereyim. Gece çalış ama planlı çalış. 2 saatlik verimli gece çalışması, 6 saatlik verimsiz gündüz çalışmasından çok daha değerlidir. Yapman gereken şey çok basit. Gece telefonunu kapat, masanı sakinleştir, bir konu seç, 25 dakika odaklan, 5 dakika mola ver, 2 tur yap, ardından en az 6 saat kaliteli uyku. İnan bana, bu sistemi uygulayan öğrenci 2025 sınavlarında fark yaratır. Geceleri zihnin açılmasının sebeplerinden biri de şudur. Gündüz beynin sürekli sosyal beyin modundadır. Yani toplum, çevre, sorumluluk, kişiler, ilişkiler, konuşmalar. Beynin sosyal kapasitesi çalışır. Gece ise sosyal beyin kapanır. Yerine bireysel zihin açılır. Yani ben ne istiyorum bölümü aktif hale gelir. Bu yüzden geceleri daha yaratıcı fikirler gelir. Çünkü spontane düşünme moduna geçersin. Bu modda beynin kısıtlamaları yoktur, sadece akış vardır. Sanatçıların, yazarların, bilim insanlarının birçoğunun gece çalışmayı tercih etmesi tesadüf değildir. Beyin için en uygun düşünme ortamıdır. Gürültüsüz ve beklentisiz. Bu noktada senden bir şey istiyorum. Bu videoyu beğen. Çünkü bu tarz bilimsel motivasyon içeriklerinin devam etmesi senin desteğine bağlı. Kanala abone ol ki bu serinin devamında zihnini daha da derin seviyede anlayabilesin. Yorumlara da şunu yaz. Benim zihin saatim kaç? Çünkü herkesin ideal çalışma vakti farklıdır ve bunu bilmek çok önemlidir. Şimdi gelelim son soruya. Gece çalışmak mı daha iyi, gündüz çalışmak mı? Bilim diyor ki en verimli çalışma zamanı beynin en sakin olduğu zamandır. Bu bazıları için sabah 6'dır, bazıları için öğlen 12'dir, bazıları için ise gece 01'dir. Yani aslında gece çalışmak kötüdür cümlesi doğru değildir. Asıl doğru olan cümle uykusuz çalışmak kötüdür. Eğer gece çalışıp yeterince uyursan beynin daha hızlı öğrenir, daha derin odaklanır, daha yaratıcı çözüm üretir, daha net düşünür. Eğer gece çalışıp uyumazsan öğrendiklerin sabitlenmez, beynin ertesi gün çökük çalışır. Bu yüzden gece çalışmanın sırrı uyku ile denge kurmaktır. Bütün bu bilgilerle şunu söylemek istiyorum. Zihnin gece daha çok çalışıyorsa bu senin zayıflığın değil, Avantajın olabilir. Yeter ki doğru kullan. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan şu anda bir kez daha beğen tuşuna dokun, kanala abone ol, yorumlara da "Gece zihnimi seviyorum" yaz. Çünkü zihin doğru anlaşıldığında her insanın potansiyelini açar. Sen de bu videoyu buraya kadar okuduysan potansiyelin zaten hazır. Sadece doğru zamanda doğru teknikle harekete geçeceksin. Hazırsan bir sonraki büyük konuyu yazmaya başlayabilirim.